Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efekan. Bugün sizlerle birlikte Süper Gol oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda bir tane konuk var, Cengiz.
Merhaba arkadaşlar.
Başlayalım. Of, kusursuz değilmiş. Birkaç level sonra Cengiz'e de vereceğim. Hadi bakalım. Cengiz seç 3 tane.
1, 2, 3. Tüh ya.
Yapacağın işe Cengiz. Yapacağın işe. Aha, mavi de geldi. Neyse. Duvardan şöyle sektirem. Video çekiyoruz lan, video çekiyoruz.
Ne?
Video çekiyoruz, dur. Arkadaşlar Mami de geldi. Arkadaşlar şimdi ikinizden birisine veriyorum, o oynayacak. Kim oynasın?
Mami.
Mamicim al bakalım. Böyle topu sürüklüyorum, gol atmaya çalışacağım.
Tüh.
O şu kırmızıları değdirmeyeceğim.
Biliyorsun defanslar.
Mami. Uy mami.
Of mami çok güzel oldu.
Şimdi sıra Cengiz'de.
Oğlum niye öyle?
Oynarsın oynarsın, bir şey olmaz. O paraları alacağım. Paraları alacağım. İyi lan, iyi aldın. Vallahi iyi aldın. Helal. Yeni telefon tekrar ben aldım. Mami.
Of ev arkadaşım.
Şimdi ben buradan bir gol atarım. Ah, kaleciye gitti.
Of be. Bir de ben yakalayayım. Bir de ben vurayım mı?
Aga. Bekle şunu vurayım be.
Oradan vurasın da. Gol mü? Bir de ben.
Kaleci. Sıra Cengiz'de.
Oradan ben şuna pas vereceğim. Oradan ben şuna pas vereceğim. Kaleden vuracağım. Gol!
Arkadaşlar dün zaten bilenler bilir, YouTuber'ı yendim. Bana bot diyene.
Kimi yendim?
Elvin'e. Bana bot diyene.
Alvi. Oha.
Bana bot diyen.
Kaç sıfır?
15-12.
Of çok iyi be.
Adamsan AVM gel lan dedi.
Sen ne dedin?
Tamam. Mal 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 mal. Biz de geldik bakalım. Arkadaşlar kızlar geldi.
Kaç beğeni aldı acaba?
29. Şimdi.
Bir 100 like gelir diye düşünüyorum. 100 like var mı burada?
Oha! Kaleci attı.
Efkan abi.
Video devam edelim.
Oğlum Türkçe de öyle ben çok güzel.
Böyle yaptık.
Bir dakika. Efkan abi diyor.
Şimdi bunu alalım.
Efkan
Oy. Baba relax. Şimdi sıra Cengiz'de.
Efkan video mu çekiyor şimdi?
Ha, video çekiyor. Kim lan bu?
Ya oyunu ben biliyorum ya. Verin ben oynayayım.
Sen dün niye gelmedin ne?
Ya. Yemedim. Ver ben oynarım bak.
Ya bak kanka.
Bak.
Yapamazsın ya.
Ha. Al.
Ya.
Ya oğlum ya.
Lan oğlum bu ne ya?
Kardeşim ben bunu tekte geçiyorum.
Aldım bunu.
Ben bunu tekte geç.
Aldım bunu. Bitti.
O 30.
Alttan gönderdim.
Da yaptım.
Ha, az önce de yaptım baba.
Mal video çektim.
Video mu çekiyorsun? Ha, Efkan abi video mu çekiyor?
Lan ne lan? Allah. Ya oğlum. Dün zaten içim YouTuber yendim PUBG'de. AVM'de. Benim kanal Rüzgargil gördü, Melik gördü.
Sen de yendin diye.
YouTuber yani.
Aynen. Bana bot diyen Elvin'e.
Hangi YouTuber? Ne?
Elvin'e bana da bot diyen.
Kız mı erkek miydi lan o?
Erkek değil mi?
Alvi.
Kaç beğenisi var onun?
Almayan.
Ne?
Kaç beğenisi var?
Oğlum beyninle alakalı.
Benimle alakalı.
Tam işte kaç takipçisi?
Takipçi diyeceğim. 219.
Ya çok fazla.
219 bin mi?
Ya ben onu YouTuber demem oğlum ya. Ben de sandım.
Kanka yakında 1K olacak hesap. Ondan. Onunla yedek hesap. Gerçek kanalı 4000 abone.
Ya ben de sanıyorum ki böyle 3000 10.000 abone bilmem öyle.
Hadi oğlum. Ben seçtim.
Oğlum 4000 abone de zor.
Bana versene.
Para kazanıyor.
Tamam.
Hadi oğlum.
Aylık para kazanıyor öyle.
Ne kadar kazanıyorum?
1000 lira falan kazanıyor aylık.
Oğlum ver lan. Kaç oldu?
Evet, benim
Mami dördüncü kez deniyor ve gol mü? Evet.
gollermiş.
Arkadaşlar ver bakayım bir de ben deneyeyim Baba Piro. Seçin lan. Mami bir tane seç.
Dur lan.
Mami bir tane seç.
Bir tane seç lan.
Cengiz seç.
Bunu seçtim.
Gelin ben seçeceğim bir şey.
Ya. Nereden biliyorsun lan parayı?
Furkan seç.
Ne oldu lan Mami?
Ya bundaydı ya. Kafamdan hesapladım bundaydı.
Kanka şey oynayak ya.
Ne? Bu ne
Efe'den sonra
Dörtlü.
oğlum?
ben Mami geliyor.
Geçen dörtlü oynadığımız oynayam ya.
Oha, oynuyor mu lan
Oy.
Tek yaptım.
onu?
Neyi?
Oynuyor mu?
Geçen dörtlü oynadım.
Dün oynadığımız dörtlüyü.
Hala oynayam.
Ay dede.
Hani dün basıyorduk basıyorduk da gidiyordu ya.
Ay dede mi?
Oynadık.
Akşam mı? Söyle lan ay dede ay.
Arkadaşlar bir de şöyle bir oyun oynayalım arkadaşlarla.
Ha.
Lan ne?
Gelin. Gelin hadi. Uyarı.
Ay ben
Babasına biliyorum.
Sonuçta hocam.
Ya.
Ha.
Oğlum o kaydediyor ekranı sadece. YouTube'a paylaşılmıyor. Vallahi.
Ya yürü git lan. Ben seçiyorum, ben seçeyim mi?
Furkan. Ya bu Furkan nerede?
Telefon kutusunu getirmek de. Ah.
İki bende oğlum.
Şunlarla.
Kanka iki bende.
Ha. Pardon, bilmiyorum.
Tamamdır. Kim? Oğlum Furkan niye şey yapmıyor?
Ben seçiyorum.
Herkes. Ben kırmızılardanım. Ya kendi kalene ne atıyorsun?
Efe.
Bun.
Efe!
Ya kendi kalene ne atıyorsun?
Hayır! Oğlum ben atmıyorum ki.
Furki koş. Tamam.
Efe! Efe!
Furki dün biz bir bedende var ya comeback atmışız.
Vallahi 4-0'dan 4-4.
Hayır, kendi kaleme gol atmayacak.
Arkadaşlar. Canım ben ağzına. 3-0. I did.
Lan. Kay lan. Oğlum kaysana.
Garak.
Yayılmış amutlu.
Ananı avradını judo.
Furkan biz bunları yeneriz.
Lan.
Gel yapamazsın canım.
Video şeyi burada.
Aman ya.
Kapattı salak.
Yarrak niye kapattın?
Kapatmadım.
Ya lan oğlum video şeyi kapamadı oğlum hala sayın.
Oğlum ben niye hareket edemiyorum lan?
Öldük çıktı gerizekalı.
Mal mısın?
Ya.
Aga kaydı alacağım.
Ana.
Kayıt alınıyor şu anda. Salak.
Ha, alınıyor şu an, tamam.
Olmuyor. Kapadım sadece şey basmayın da.
Tamam.
Ben kazandım.
Ha sen kazandın. Ya abim.
Hadi oğlum.
Toprak.
Selim.
Ya beni niye diyorsun?
Yendik.
Senin ben oynayışına sokayım, tamam mı?
Kanka.
Yani açılmıyor
Bunu buraya
Kendi
ben de.
alamıyorum.
kalene kaç tane gol attın lan?
Heh.
3. Yerden çıkalım.
Hepinizin amına koyacağım.
Furki dün bunu oynadık. Bu kolay.
Evet kolay.
Mami'yi aldım.
Şerefsiz.
Aa.
<laughs>
Ben de Furki'yi aldım.
Furki yavaştan söz konuş.
Ne bileyim ya. Hadi lan. Bu mavi kutularla oynayamıyor.
Bam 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 bam. Pat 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 pat.
Furki geber.
Furki.
Lan. Aldı.
Mal oğlum o bilmiyor ki nereye koyduğunu.
Aa.
Şerefsiz.
Aynen karşı.
Aynen kardeşim.
Aa neyse biz yeneceğiz.
Ha ona 3. Bir tane daha bundan var. 3 tane daha, 2 tane vardı.
Tank niye seçtiniz oğlum iki tane ya?
Ne lan bu?
Ben seçtim.
İki tane tank mı seçilir oğlum? Futbol seç, futbolda her türlü yeniyor. Uy.
Anam.
Aha. Furki. Al sen.
Efe saklamaz, Efe saklan.
Furki.
Efe hadi oğlum.
Furki kaçırsana.
Kaçırdım zaten.
Koy oraya koy.
Koyamıyor ama.
Efe.
Göt. Önümü kapattı.
Mal YouTube seni engeller ha. Oğlum şurayla oynuyor. Kim geldi? Emir geldi arkadaşlar.
Ben çıkmam.
Emir geldi.
Tamam, Emir'e söyleme. Emir söylüyor.
Emir YouTube çekiyor.
Hadi oğlum. Ya oha.
Oha. Emir konuş bakalım.
He?
Arkadaşlar Emir geldi.
En iyi çalımcı.
Vurdum Mami.
YouTube'da çekiyoruz.
En iyi futbol çalımcı.
O nasıl?
Lan oğlum.
İyi mi?
Oğlum hile ya.
Ortada ortaya, hayır ortaya düşen tüy alınca özellik kazanıyor.
Arkadaşlar yeniyoruz yeniyoruz. Kupayı mı kazandık?
Evet, biz maviyiz, kazanıyoruz.
Yendik ya.
Yendik.
Yendik.
Ne siz yendiniz lan?
Yendik.
Biz yendik mavi.
Yendik.
Oğlum.
Arkadaşlar kaydı kapatıyorum ben.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar kaydı kapatıyoruz.
Biz
Bay bay.
Yarrak gibi kalın.
kazandık. Bakımı siz kazandınız. Hadi görüşürüz.
Hepinize Allah'a emanet.
Yarrak gibi kalın.
Bay bay. Bay bay de.
Bay bay.
Ya tamam. Tamam iyi hadi görüşürüz.
Bebe.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar. 5 tane otistikle devam edin.
Benden çalınan bir